Efendim bugün 31 Mayıs 2022, günlerden salı. Horasan'dan buraya teşrif eden halk ozanımız, halk şairimiz, halk aşığımız İsmet Çıkma ile birlikteyiz. Kağızman'a geldiği zaman böyle bizim Zuvar mezarlığına uğramış. Bakalım orada neler doğmuş, hem hikayesini anlatsın hem de şiirini dinleyelim. Efendim buyurun. Hoş geldiniz tekrar.
Sağ ol efendim. Kağızman'da kabristanın yanından geçerken biri dedi, ne güzel kabristan, ne iyi yapmışlar. Onun sözüne istinaden İsrafil Öztürkoğlu'yla otururken ben şöyle dedim.
Buyur.
Bakma kabristanın mermer taşına, bir de gidip orada yatanlara sor. Çoğunun hayatı geçmiş boşuna, dünya cifesine batanlara sor. Öztürkoğlu da iftihar edilmez mezar taşına, merayı tarlaya katanlara sor.
Var ol.
Öldürür mazlumu bakmaz yaşına, bu alemde gücü çatanlara sor. Evet İsmet Çavuş. Nefis başlarına takmış yuralı, kesilmiş yolları dönemez geri. Hakkın cemalini gören suları, rakı şarap ile yutanlara sor.
Ya.
Bak oradan ne çekiler, mermer gibi değil orası. Öztürkoğlu bir şey götürmemiş saltanatında, fakirlik başlamış hakkın katında. Hep geçinmiş onun bunun sırtında. Teraziyi noksan tartanlara sor.
Var ol.
Yüz çevirme fakir olan dostunda, Azrail peşinde canın kastında. İsmet düzgün yürü yerin üstünde. Kibirlenip hava atanlara sor.
Sağ olasın.
Öztürkoğlu, Öztürkoğlu ağlayanlar gülmez mi? Dost dostunun kıymetini bilmez mi? Bir gün utanıp da pişman olmaz mı? Dar günde dostunu satanlara sor. Dar günde dostunu satanlara sor.
Ceddine rahmet İsmet abi.
Hadi
Teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın efendim.
Siz de sağ olun efendim.